Merhabalar, bugünkü aracımız 2016 model Opel Astra K. Aracımızın orijinal ekranı. Aracın orijinal ekranında Apple CarPlay arayüzü mevcut. Yaptığımız işlem şu şekilde: kullanıcı bu ilgili ekranda YouTube, Netflix ya da farklı uygulamaları görmek istiyordu. Bunu sağlayan özel bir parçamız var. Bu parçamızın adı Smart Box diye adlandırılıyor. Orijinal CarPlay yuvasına kabloyla bağlıyorum Smart Box'ımızı. S20 Mixtech modelimiz. Bu modelin farklı avantajları da var. Video içerisinde anlatacağım. Boyut bu şekilde, herhangi bir GPS antenine gerek yok. SIM kart yuvası var. Data hattı takılabilir. SD kart yuvası üzerinden videolar ve MP3'ler açılabilir. Cihazımız şu anda çalışıyor. Yaptığımız işlem sadece aracın orijinal USB portuna, yani CarPlay portuna cihazımızı takmak. Sonra CarPlay ikonuna dokunuyoruz. Cihazımızın ekranı geliyor. İlk açılışta aracı tanımak için ilk önce şöyle bir açılıyor. Sonra kendi restart yapıyor ekran çözünürlüğünü ayarlamak için. Sonra Apple CarPlay'in kendi arayüzüne birebir ekranımızı oturtmuş oluyor. Şu anda cihazımızın arayüzündeyiz. Cihazımıza internet paylaştırılabilir. İlgili kısımdan şu anda ben internet paylaştırdım telefonumla. YouTube içeriğine giriyorum. Şöyle bir örnek yapalım. Direksiyon kumandası, ses açma, ses kısma çalışacak.
Güzel günler.
Direksiyon tuşları üzerinde eğer mixim alanı oluşmuşsa YouTube izleme listenizde direksiyon tuşları üzerinden şarkıda, yani videoların arasında geçişte yapabiliyorsunuz.
Bak bir ara, ben de senin gibi var bir ara. Eski resimlere bak bir ara.
Böylelikle YouTube'daki istediğimiz işlemi yapabiliyoruz. Cihaz başka neler yapıyor? Play Store hesabı üzerinden kurabileceğiniz birçok uygulamayı ekrana taşıyor. Netflix ya da farklı uygulamaları kurup kullanabilirsiniz. Cihazımızın teknik donanımı da Android 9 işletim sistemi var. 4 GB RAM, 32 dahili hafıza ve 8 çekirdekli Snapdragon işlemci kullanıyor. Minimize boyutta ve cihaz tabiri caizse roket gibi çalışan özel bir ürün. Ve bu cihazımız araca entegre ettiğimizde CarPlay portunu kullandığımız için Apple CarPlay kullanma ihtiyaç hasıl olduğunda telefonu sök tak yapmanız lazım. Normalde Smart Box'larda. Bizim cihazımız aynı zamanda kablosuz CarPlay ve kablosuz Android Auto'da yapabilir nitelikte. Onu da ilgili kısımdaki Bluetooth yapısını telefonla eşleştirdikten sonra Apple CarPlay kablosuz olarak çalışacak. Birazdan da onun çalışma prensiplerini göstereceğim. Cihazımız aynı zamanda Apple CarPlay'de kablosuz hale çeviriyor dedik. Çünkü tekrardan kablolu CarPlay için sök taka gerek kalmadan telefonu Bluetooth, bizim cihazımızın Bluetooth arayüzüne giriyoruz. Gerekli eşleştirmeleri yaptıktan sonra Gerekli eşleştirmeleri yaptıktan sonra ilgili ikona dokunduğumuz zaman artık Apple CarPlay'i de kablosuz olarak bize sunuyor. Şu anda CarPlay arayüzündeyiz. Araba işaretine dokundum. Bizim cihazın ana ünitesine döndü. İlgili noktaya dokundum. Aracın ünitesindeyiz. CarPlay'e dokundum. Android altyapısındayız. İlgili kısma dokundum. Apple CarPlay yapısındayız. Yani sök tak yapmadan telefonla kablosuz hem Android içerikler için hem de kablosuz CarPlay'i ilgili kısma taşımış oldu. CarPlay'e birkaç örnek yapalım. Orada mısın?
Dinliyorum.
Gibi. Direksiyon simiti üzerinde normalde kablolu CarPlay kullanırken direksiyon simiti üzerindeki bas konuş ilgili yönlendirme sesini duyup yönlendirme yaptırmamızı sağlıyordu. Ama şu anda bizim cihazın Android tabanlı olduğu için bu iş sadece Google araması yapar. Apple CarPlay'de telefon açmayı gösteriyorum. Bağlı bulunan telefonumu farklı bir telefonla arıyorum. Telefon açma kapama kesinlikle çalışmaz. İlgili kısımdan telefonu cevaplayabilirim ve kapatabilirim. Yani kablolu CarPlay'de bas konuş ve telefon açma cevaplama çalışırken Smart Box üzerinden CarPlay yaptığım zaman, kablosuz CarPlay yaptığım zaman bu iki tuş çalışmıyor. Diğer ses açma kapama tuşlarınız çalışıyor. Spotify'a tekrar giriyorum. Bir müzik açacağım. Ses açma, ses kısma,
Yar yolunda duman ne?
şarkı geçişleri. Yani bu dört tuşunuz sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor. Buradaki tuşlar kablosuz CarPlay'i Smart Box üzerinden yaparken çalışmıyor. Tekrar etmek gerekirse aracımız 2016 model Astra K. Aracın orijinal CarPlay arayüzü üzerinden bir Smart Box yapısıyla ekranı Android'e çevirdik. Android'in içeriklerinden kullanıcı faydalandı. YouTube'dan biraz önce bir video içeriği göstermiştim. Tekrar açalım. Ayarlara girelim. Wi-Fi açalım. Wi-Fi connected olduktan sonra evet, şimdi YouTube'dan içerik açabiliriz.
Gibi içerikleri açabilecek kullanıcı. Yani Smart Box'ın Apple CarPlay üzerinden çalışmasında herhangi bir problem yok. Direksiyon kumandaları çalıştı. Aynı zamanda kablosuz CarPlay seçeneği de aktif oldu. Böylelikle sorunsuz bir entegrasyon hazırlık yapmış olduk.